Şimdi Yahudi Hristiyanlar cennete gidecek meselesini niye çıkarttılar? Epeydir çıkarttılar. Niye çıkarttılar? Misyonerlik faaliyetlerine yardım olsun ve bu memleket yeniden Hristiyanlaşsın diye. Bunu kim çıkarttı? Vatikan çıkarttı. Bu projeler nerede üretiliyor? Vatikan'da üretiliyor. Peki bunun sonu nereye varacak? Bak ben size basit bir çözüm yapıyorum. 2 2 daha. Benim formülüm şu. Şimdi bunu baştan başladılar. 40 sene evvel başladılar. 50 sene evvel başladılar. Bu yavaş yavaş yavaş. Araplarda da nerede bunu tutturmaya başladılar? En çok Araplarda nerede başarılı oluyorlar? Mısır'da. Mısır'da da takribül edyan, dinleri arasını yaklaştırma. Adı takribül edyan. Burada diyalog, orada takribül edyan. Çünkü bütün bu Abdu Afgani, Reşit Rıza hareketleri nerede başladı reformistler? Mısır'da başladı. Orada da Hristiyanlar böyle hızlı. Kiliseler devrede orada Mısır'da. Burada da. Şimdi orada papazlar var. Açıyorsun Mısır televizyonda papaz çıkmış. Hiç şey yapamazsın. Sakal böyle. Nasıl konuşuyor biliyor musun? Kâlallahu tebâreke ve teâlâ deyince sen diyorsun vay anasını Mısır müftüsü çıkmış. Ne mübarek adam. Sakala da bak. Halbuki aynı bizim gibi onlar Arap Hristiyanı. Arap Hristiyanı. Aynı Allahu Tebareke ve Teala diyor. Peşinden okuduğu nereden? İncil'den. Orada Arapça İncil var da Arapçaya çevirmişler. İncil'in aslı İbrani. Arapça değil. Arapçaya çevirmişler İncil'i. Tahrif edilmiş tabi İncil. Kâlallahu Tebareke ve Teala bir şeyler anlatıyor. Yani dinleyen adam diyecek ki büyük bir alim. Sakalı da iki tutam. Halbuki Hristiyan papaz. Eğer ki haç maç yoksa sen yandın. Haçı görürsen anlarsın. Bu ne lan dersin. Haç yoksa Allah Allah bu alime de bak der. Dinlersin de dinlersin. Bir şey de anlamazsın tabii ki. Ha? Mısır'da böyle. Bütün papazlar Allah Tebareke ve Teala neler okuyorlar. Ondan sonra La ilahe illallah diyene de aldanma. Muhammedur Resulullah demeden Müslüman olabilir mi? Cennete girebilir mi? Bugün hadis buldum sizin için. Dedim ki cemaat bir hadis arayalım da net bir hadis bulalım bu işe. Ayet yok. Hadis buldum Ahmed İbni Hanbel, Müsned'inde, Nesai, Abdurrazzak, kaynak, kaynak, kaynak. Yazacağım kaynaklarını görürsünüz. Şimdi kafanızda kalmaz. Hadis yok. Ravisi kim? Ebu Musa el-Eş'ari radıyallahu anh. Sahabi. Resulullah ne buyurdu? Sallallahu teala aleyhi ve sellem. Hadise bak. Men semi'a bi min ümmeti ev yehudiyyin ev nasraniyyin thümme lem yu'min bi dehalen nâr.
Kim benim adımı duyarsa, ister benim ümmetimden, yani müşrik, kitapsız, dinsiz, hiçbir şey bilmeyen direkt ümmetim, İster Yahudi, ister Hristiyan olsun, adımı duyup da bana inanmayan cehennemi boyladı. Dehalennâr. Dolu kaynak var. Peki bunlar ne diyor bu hadiste? Ondan sonra şimdi birisi der ki, hocam hani cehenneme girer de sonra çıkar. Müslümanlardan da baştan girip çıkacaklar var. Bu sefer bir hadis daha arayalım dedim. Burada dedim şimdi cehenneme girer demekle cennete girmez olmayabilir. Çıkar der. Bunlar antika adam. Bir hadis daha aradım buldum. Yine Ahmed İbni Hanbel'de. Bu sefer işleri bitti. Resulullah buyuruyor. Sallallahu aleyhi ve sellem. Men semi'a bi min ümmeti ev Yahudiyyin ev Nasraniyin thümme lem yu'min bi lem yedhulil cenneh. Şimdi ne diyecek? Beni duyan ümmetimden, müşrikten, putperestten, dinsizden veya Yahudi veya Hristiyan bana inanmadan ölürse cennete giremez. Giremez'i ne yapacağız? Ya ben bunu zaten hadis bulma lüzum yok ki, ayette var. Ve kâlû len yedhulel cennete illâ men kâne hûden ev nasârâ. Yahudiler dediler ki Yahudi olmayan cennete giremez. Hristiyanlar da dediler ki Hristiyan olmayan cennete giremez. Bakara suresi. Tilke emâniyum. O onların hüsnü kuruntularıdır. Kul hâtû burhânekum in kuntum sâdikîn. Doğru konuşuyorsanız getirin delilinizi Allah buyuruyor. Bela. İkiniz de giremezsiniz Allah buyuruyor. Ne Yahudi girebilir ne Hristiyan. Kim girer? Men esleme vecehu lillah. Kim kendini Allah'a teslim eder? Ve ve muhsin, Allah'a görür gibi ibadet eder. Ha şimdi onlar kim kendini Allah'a teslim eder de Müslümanlık manası vermiyorlar onlar, o sakat reformcular. O zaman ben başka ayet bulacağım onun anlatmak için. Peki geldik öbür ayete. فَمَنْ أَحْسَنُ دِينًا مِمَّنْ أَسْلَمَ وَجْهَهُ لِلَّهِ وَهُوَ مُحْسِنٌ وَاتَّبَعَ مِلَّةَ إِبْرَاهِيمَ حَنِيفًا. Kendini Allah'a teslim eden ve İbrahim'in dinine uyandan daha güzel dinli kim olabilir? Burada ne getirdi Allah? Kendini Allah'a teslim edenin tarifini getirdi. Kimmiş kendini Allah'a teslim eden? İbrahim Aleyhisselam'ın milletine uyan. Biz hangi milletteniz? Milleti İbrahim'deniz. Peki, burayı da anlamayabilir. İbrahim Aleyhisselam'ın dini Yahudilikti, Hristiyanlık zaten. Öbür ayette ne buyuruyor Allah? مَا كَانَ İbrahimu Yahudiyen ve lâ Nasraniyen velâkin kâne hanifen Müslüman. Daha ne diyecek? Müslüman diyor, Müslüman diyecek. Türkçesi Müslüman, Kur'an'da Müslüman mı diyecek yani? Müslüman işte. Diyor ki Allah Yahudi de değildi, İbrahim Aleyhisselam Hristiyan da değildi. Peki öbür ayette ne diyor? İbrahim'in dinine uyan. İbrahim'in dini neymiş? Müslümanlık. Bunu anlamayacak ne var? Bunlar bunu anlamayacak kadar cahil değiller. İşlerine gelmiyor. Netice ne olacak biliyor musunuz? Netice şu olacak. Şimdi sizin gibiler de benim gibiler de öleceğiz.
Onların hedefi uzun vadeli. Bize tutturamayacaklar. Ama bizim çocuklarımız, nasıl ki 20 sene evvel Süleyman Ateş çıkarttı, hepimiz ayağa kalktık. Şimdi 20 sene sonra geldik, meşhur hocalar da bu aynı sözü demeye başladı. O zaman millet yarıya bölündü şimdi. Kim doğru söylüyor ya? Bak şimdi, nasıl bulandı su? Bir 20 sene sonra daha bu iş nereye gidecek biliyor musun? Benim gibi konuşanlar azınlıkta kalacak ve sessiz kalacak. Çünkü onların elinde medya gücü var. Ellerinde her türlü imkan var. Ne diyecekler bize? Siz gerici yobazsınız. Her şeyi karıştırıyorsunuz. Bizi de karıştırıyorsunuz. Geri bıraktınız bizi diyecekler. Dur! Ondan sonra bizim çoluk çocuğumuz ne diyecek? Torunumuz veya Allah muhafaza. Düşünmek bile istemiyorum ya. Ne diyecekler biliyor musun? Ya hocalar fetva veriyor artık, kesinleşti bu iş. Yahudi Hristiyan cennete giriyor. Madem öyle, ben niye Müslüman oluyorum? Ben altı şarta inanmam lazım. Yahudi Hristiyan Allah ahirete inansa olur diyorlar. E onlara iki tenzilat var. Bize altı zam var. Hadi inanmak parayla değil, inandık. E şimdi Yahudi Hristiyana içki serbest, kumar serbest, silah serbest, domuz serbest, her şey serbest. Ye iç yat aşağı, gir cennete. Her gavurluğu yap, gir cennete. E biz şimdi o haram, bu haram, bu mekruh. Oho! Faiz yeme, yalan deme, gıybet etme. Ne yapacağız ya? E madem o da cennete gidiyor, bu sefer bu diyecek ki, bir de zaten fakirlik var, ekonomik bozuntu devam ediyor devamlı. Ondan sonra onlar da euro veriyor, dolar veriyor şeyin içinde. Çek veriyor kitabın içinde, İncil'in içinde. Yahudilerin zaten derdi milleti Yahudi yapmak değil. Yahudilerin derdi Müslümanları gavur yapmak. Çünkü Yahudi olmaya kimseyi davet etmezler. Çünkü Yahudilik ırk dinidir. Anan Yahudi olmadıktan sonra sen istediğin kadar Yahudiyim de Yahudi olamazsın onlara göre. Onun için onlar seni Yahudiliğe davet etmezler. Ya nedir? Hristiyanlara derler siz davet edin. Bunlar bir İslam'dan çıksın, Hristiyan olsun, gavur olsun. Bizim maksadımız hasıl olur. Biz onları cehenneme gönderelim yeter. Bize bir şey lazım değil. Bu plan böyle işlerse bizim yarın Müslüman gençlerimiz diyecek ki hadi bana müsaade, cennette görüşürüz. Çünkü Yahudi Hristiyan da cennete gidiyor ya. Ben şimdi bu namaz, abdest, cuma, bayram, 5 vakit yok. Bana zor geldi. Hocalar da fetva veriyor, o da gidecek. En iyisi o din daha large, bol. Onun için şimdilik ben ayrılıyorum diyecek. Ve bu memleketi bir daha Çanakkale gibi denemezler. Çanakkale'de dibini boyladılar bütün gavur güçleri. Bir daha denemezler onu. Niye? Bedava iş varken 2-3 tane hoca ayarlayıp ona da 20-30 borazancı bulup meseleyi böyle yayıp milleti kendi kendine seve seve Hristiyan yapmak, misyoner faaliyeti yapmak kolaylığı varken adam niye masraf etsin ya? Bu daha ucuz. Can kaybı yok.
Onun içindir ki size duyuruyorum, uyarıyorum. Ben yaşarım yaşamam. İçinizde gençler var, yaşayanlar olabilir. Plan ve proje budur. Ben çok önceden konuşmuş oluyorum ama çok da geç bile kalmış bir beyandır bu. Ben bunun bu kadar bu hale geleceğini bilmiyordum. Bir iki tane yanlış anlayan var zannediyordum. Ama baktım grup halinde fikirleri bu. Bir hocalar birlik yapmışlar bu kafada. Hepsi bu görüşe dönmüş. Bunu gördüğüm için artık size duyurdum. Allah'ın size emaneti olsun. Sizin de üzerinize boynunuzda yük olsun. Siz de herkese duyurun. İslam'dan başka din üzere ölen cennete giremeyecektir. Allah'ın rızasına eremeyecektir. Cehennemde ebedi kalacaktır. Allah öyle buyuruyor. İnnellezîne keferû min ehlil kitâb vel müşrikîn. İster putperest olsun, ister Yahudi Hristiyan olsun, o kafirlerin hepsi fî nâri cehenneme halidîne fiyâ, cehennemde ebedi kalacaklar. Ulâkehum şerrul beriyye. Onlar yaratıkların en zararlılarıdır Allah buyururken. Ben bu hususta dolu ayet buldum. Onların hepsini inşallah hazırlıyorum. Küçük bir kitap, çok uzun büyük kitapları dağıtamayız kolay. Küçük bir risale, küçük ama halinde. Bütün ayetler ve birkaç sağlam kaynaklı hadis-i şeriflerle beraber siz de bunu dağıtırsınız inşallah. Şu anda vazifemiz bu kadar olsun. Allah bize din derdi versin. Ehl-i sünnet hassasiyeti versin. Bizim içimizde görsün ki biz bu sıkıntılara karşı dertleniyoruz, üzülüyoruz. Çoluk çocuğumuzu Hristiyan yapmaya çalışıyorlar. Hocaları da bu işte kullanıyorlar. Ya Rabbi yardım istiyoruz Allah'tan. Onu Allah görürse yardım edecek bize. İnşallah.